Adamları ve kadını hemen sorgulayalım. Çapraz sorgulayın. Geliyorum ben.
Emredersiniz komiserim.
Hoş geldin.
Buldun mu?
Telefonun ölmüş. Ama bulacağım.
Ne? Ne istiyorsun Yalçın?
Kendi kullandığın telefonu ver bakayım.
Neden? Ne oldu ki?
Hep burnumun dibinde olanı görememe. Hadi bakalım. İniyor.
Ne iniyor Yalçın? Söylesene bana da.
Telefonumda bugüne kadar olan her şeyi bulut uygulamaları çeker Feride. Yeni telefondan hiç giriş yapmadığın için orada öylece kuzu kuzu seni bekliyormuş.
Otur.
İstediğin, aradığın her şey burada. Bu dosyayı sana vereceğim. Ama önce anlaşma yapacağız.
Tamam.
Ne istediğimi sormayacak mısın?
Hayır.
Bu dosya için her şeyi feda etmeye hazırsın yani.
Her şeyi. Neyim var ki?
Öncelikle Tahsin benim bunları bildiğimi, bu dosyayı sana verdiğimi, buluştuğumuzu asla bilmemeli.
İkili ilişkileriniz umurumda değil.
Güzel. İkincisi, derhal evimden taşınacaksın.
Tamam.
Holdingdeki haklarından vazgeçeceksin.
Anlaştık. Dosyayı ver.
Önce bunları imzalayacaksın. Her sayfasını tek tek. Okumadın bile.
Bir çocuk. Ki bu psikopat ben bile olsam bu dünyada annesinin yüzünü görmesinin bedeli ne kadardır? İstediğini aldın. Dosyayı ver. Defol.
Bunları da al. Belki sonra okumak istersin.
Ya Rabbi, bizi kendi zalim nefsimizin eline bırakma. Bizi kendimizden